Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir yarışma videosu değil. Ne videosu peki?
Yeni bebeklerimiz geldi.
Bugün ay kitap açma videosu bu içinden kayıp düştü.
Kitap açma videosu. Tamam kardeşim, önemli değil.
<laughs> O zaman birinci kitabımız Kalıntı 2. Birincisi bizde vardı. İkincisini aldık. Böyle duruyor. İçini gösterelim. İç kapağı böyle. İlkinde de böyleydi. <coughs> Hiçbir hasar almamış gelirken gerçekten. Bak hiçbir hasar yok.
Posterine bakalım var mı?
Poster var mı? Var mı? Ceren'cim koydun mu?
Bizim ilk bakacağı poster. Poster.
<laughs> Yok. Poster yokmuş.
Yok. Beyaz ev. Çok güzel bir kitap bu da. Ben bayıldım.
Evet.
İkincisini de merakla bekliyordum.
Ayrıcını gösterdin mi?
Evet.
O zaman ilkini yerinize yerleştirelim mi? Yerine.
Evet.
Yerinde.
Evet.
Bakın şimdi şuraya şöyle tutalım.
Kalıntının yanında yerini aldı.
Olmaz. Burası olmaz kanıtlı.
Olur olsun, Asel'i çıkartırız oradan.
Asil o doğru asil çık.
Asel'in şeyi yok, serisi yok sonuçta.
Al bakalım. Şimdi sıradaki kitabımızda Oyuncak Mezarlığı. Evet. Şimdi şuradan açalım.
Ay şey oldu. Kaydı elimden.
<laughs> Şuradan açtık. Bunun bende birinci kitabı vardı. Oyuncak Müzesi ve yanında boş şu anda. Evet. Burada sanırım katil bu. Ben birinci kitabını okumadım ama. Posteri var bunun. Arada şey vardı. Bir tane gazete de oradaydı. Aynı gazete. Benim bakacağım ilk şey poster olur kitaplarda. <laughs> Çünkü poster yapıştırmayı çok seviyorum, öyle bir şeyler biriktirmeyi. Böyle yine bir gazete. Oradakini de göster istersen. Orada bir tane gazete var.
Evet.
Tamam, böyle katladık. Umarım düzgün katlamışım. Evet, şimdi ayrıca çok güzelmiş. Çok güzel arkadaşlar, ayrıca şuna bakın. Bayağı iyiymiş.
İç kapağını.
İç kapağını şimdi göstereyim. Oo!
Bir tane bulmaca verilmiş. Buradan suç falan filan buraya buluyorsunuz.
Yakından göster, evet.
İkinci kitabının iç kapağı da şöyleydi arkadaşlar. İkinci kitabının ismini buluyorduk. İlk kitabında böyle. Burada ismini buluyorduk. Oradaki ipucularla.
Çok güzel.
Oyuncak mezarlığıydı mesela. Dur bekle. Şöyle. Şunun arasına koyalım bunu. Aman birini katlamışım, dur göstereyim. Evet, o zaman bunu da yerine yerleştirelim arkadaşlar.
Bakalım şöyle. Gel gösterelim. Birinci ve ikinci.
Birinci ve ikinci böyle. Ay, arkasını gösteriyormuş.
Oyuncak müzesi. Oyuncak mezarlığı.
Oyuncak mezarlığı.
Onları da şöyle yerleştir. Burada kalsın. Onları en son gösteririz anneciğim istersen.
Ha, en son tamam. Şimdi arkadaşlar o bomba kitap geliyor.
Evet.
Bomba.
En güzeli. En beğendiğim.
Annemin en sevdiği.
Evet. Okuduğum Wattpad kitapların içinde en beğendiğim seri.
Evet.
Dördüncüsünü sabırsızlıkla bekliyordum.
O.
Ve
Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Reklam. <laughs>
Gökçen 4.
Gökçenler.
Evet. Hadi açalım.
Ephesus'un o güzel serisi. Ephesus'un o güzel serisi. Ben bakacağım.
Yani şuradan açayım ben.
<laughs> Ephesus yayınlarının en güzel serisi.
Yırtılmasın. Peki sana ne geliyor? Kutudan ne çıkacak?
Ne çıktı?
Kutudan ne çıkacak?
Ne çıktı? Aa, Murat'ın kedisi.
Murat'ın künyesi.
Arkadaşlar çok güzel. İnşallah tersini göstermiyorumdur. Murathan Karakurt 19.01 19.01 1992
Masallar ve sonları.
Adana, Adana, Adana. Adana İzmir'e çok uzakmış Pamuk. Yürüyüp yürüyüp bitiremeyince anladım. Bu da bir tane defter arkadaşlar. Çok güzel.
Evet. Bunun şeyine de bakalım.
Bunda iki tane poster çıkmış.
Peki bunun posteri?
Gökçenlerin düğünü.
Evet. Gökçen ve Murathan'ın düğün.
Bu çünkü birbiri kafanda geçiyor değil mi?
Evet. Düğün sahnesinden kalma bir şey.
Arkadaşlar benim beğendiğim poster bu ama. Çok güzel. Çok güzelmiş yani.
Evet.
Bakın doktor. Gökçen doktor.
Bunlar da evet, küçüklük fotoğrafları.
Ve küçüklükleri. Çok tatlı.
Çok güzel.
Ali, Leyla ve Gökalp. Neslişah ve Yusuf. Ali ve Gökçen. Pamuk ve Kepçük. Çok tatlılar. Ondan sonra şurayı da ben. Şurayı da sen oku.
Evet. Murathan ve Yusuf.
Hı.
Aslıhan, Gülhan, Murathan ve Gökçen. Karakurt ve Alptekin ailesi. Kepçük ve Pamuk.
Çok tatlılar.
Kepçük ve Pamuk.
Özellikle bir Kepçük ve Pamuk gösteriyor. Çok tatlılar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki bildirimleri açmayı, like atmayı da unutmayın.
Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Aa, bir dakika, son halini gösterelim mi? Bunların yanına sıkıştıralım.
Hadi koy.
Asel'i aşağıya alalım.
Evet.
Bakın.
Evet. Niloş'umun serisi tamamlandı.
Burası böyle, burası da böyle arkadaşlar.
Evet. Oradan da devam edecek.
Oyuncak mezarlığı.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Öptük.